Hepinize merhabalar. Bugün abimin odasındayım. Bugün günlerden yirmi dokuzuncu bölümle Gümüşhane'den selam seven sevenlere, hayranlı tarafta sevenlere selamlarımızı iletelim ve sevgilerle bugün Bentley'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada üç, altı, dokuz, on iki turlu yarışımız var. Hadi bakalım yarışımıza geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bentley'imizi açabiliriz. Hadi bakalım. Şimdi hmm, montamıza başlayalım. Bu arada gençler ben bir video keseyim arkadaşlar, hemen geliyorum. Devam edelim. Kal-, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada söylemeyi unuttum.
Now we're racing.
Welcome to Racing ile burada otuz dokuzuncu bölüm, pardon, pardon, e, kırk bölümlüymüş arkadaşlar, kırk bölümlü. Ben de zaten e, otuz dokuz veya kırk, ben de kırk, kırk, kırk bölümlü bitireceğiz. Evet, evet, burada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Audi R sekizi bitireceğiz. Evet, Audi, pardon, Bentley'i bitireceğiz. Bentley açacağız. Bentley, Bentley'den sonra evet, bir tane araba Bentley açarız. Sonra bir tane Bentley X P Speed sekizi açarız. Sonra daha sonra da Bentley'nin olduğu için he, bu Bentley. Bentley'den selamlar. İletelim arkadaşlar. Bentley, Ferrari, Aptal, Rolls Royce bitirenlere, işin sevenlere selamlar iletelim. Bir sonraki bölümlerle Total aynı Resiklerle zaten Kaye'nin otuz üçüncü bölümlerle canlı yayınlarla bitireceğiz arkadaşlar. Canlı yayını bitirirken arkadaşlar, canlı yayını bitirdikten sonra da videomuzu kaldığımız yerden, e, zaten abimin hepsi işi ait arayışı sekiz numara. Hepsi sekiz numara. Hadi bakalım.
You've got the fastest lap of the race so far.
otuz sekiz yirmi sekiz. Bize yani bakalım. üç, altı, dokuz, on, on iki türlü yarışımız var.
Bu arada PlayStation dört için bir kötü bir haberim var. PlayStation dört sevenlere P S dört, P S dört, P S dört yani PlayStation dört ilgili, ilgili bir kötü oyun istasyonu dört. Yani PlayStation dört ilgili bir kötü bir haberim var. Ondan sonra da PlayStation beş, ee, ondan sonra PlayStation beşe geçiş yapacağız ve bundan sonra da eğer PlayStation beş için yorumlara yardırın, bir sonraki bölüm bana para ilgili yorumlara yardırın, bir sonraki bölümü yapabiliriz. Yapmaz mıyız bilmiyorum ama burada beş yüz, beş yüz izleme gel, uf, beş yüz abone olursanız yorumlara yardırın. Bir sonraki bölümü yaparız. Hadi bakalım. Şimdi canlı yayın, e, canlı yayınlarla kariyerinin otuz üçüncü nokta bir, e, birinci bölümü üç nokta bir, üç nokta iki. Öyle bir şey yok. Onun yerine, e, ben tam otuz üç, otuz üçüncü bölümde kariyerinin otuz üç, otuz üçüncü bölümünde sizlerle beraber yapacağız.
You're on your last lap.
Yes, bir otuz üç yetmiş dokuz. Güzel. Güzel güzel güzel. Hadi bakalım puanlarımıza bakacağız. Bentley'e de bakacağız. Evet, Bentley'den sonra evet bir sonraki bölüm trafik yapacağız. Ama trafikteyken arkadaşlar size şöyle yine aynı şekilde yine bir yapacak mı yoksa yapılmayacak mı göreceğiz arkadaşlar. Yine sadece sıra motoru olmayacak. O yüzden sıra motorlarından onu es geçecek. Zaten trafiğin sadece sıra motorları olmayacak. O yüzden arkadaşlar sizden küçük bir iyilik isteyeceğim arkadaşlar. Yorumlara yandırın bir sonraki bölümlerle. Evet. Önce Monza'nın birinci bölüm, e, birinci olacağız. Sonra bir tane de, e, sonra daha sonra da eğer hoşuna gidebilirse bir sonraki bölümlerle abimle ve benle beraber, e, önce, ıı, önce bir Eksemzoğlu'nu açacağız arkadaşlar. Eksemzoğlu'nun, e, kaçıncı bölümünü yapabiliriz bilmiyorum ama bir deneyelim şansımızı. Şansımızı deneyelim. Hadi bakalım. Burada arabadan sayısı artış yapacağız arkadaşlar. E, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Hatta sadece Kilbem yirmi iki, e, yirmi iki, e, yirmi dört, yirmi dört bizle ve yirmi altı Lucky Cam Shopping ile beraber yirmi altı diyeceğiz. Hadi bakalım. Hop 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 hop.
Well done. The race is yours.
bir yirmi dokuz, bir yirmi dokuz elli dokuz güzel. bir yirmi dokuz elli dokuz güzel. Güzel, hadi bakalım. Puanlarımız on bir puanımız başladı. Hadi bakalım başlıyoruz. Burada Silverstone'a başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ben dolayım geliyor.
Tekrar dönüşte de bunu aynı şekilde döndürelim. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden kaldığımız yerden devam. Evet, kazandım.
Great. Your time means you'll start near the front.
bir otuz dört sıfır iki. Güzel. Puanlara bakalım. Oo, ben üçüncüyüm yine. Güzel. Hadi bakalım. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Let's go.
Let's go. Burada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bir sonraki bölüm e, Liste L V P'nin zaten kaçıncı bölümünü yaparız bilmiyorum ama zaten liste L V P'nin yer, e, pardon affedersiniz, çok affedersiniz ama söylediğim gibi e, bir bakalım otuz üç kariyer otuz üç e, otuz dört hmm, bir bakacağız. Yorumlar yardırın. Bir sonraki bölüm doğru otuz beşmiş arkadaşlar, otuz beş e, Sapling ellimiş arkadaşlar. Sonra daha sonra da evet daha sonra da otuz altıncı bölümle bitireceğiz arkadaşlar. otuz altıncı bölümle bitireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerle yapacağız arkadaşlar. elli sekiz saniye on sekiz saniye, saniye saniyesi fark var. Hadi bakalım. Evet. Monster'ın dediğim gibi ben e, e, videoyu beklettim arkadaşlar. Yine aynı şekilde bekleteceksiniz.
The fastest lap is yours.
Yorumlara yandırın.
If nobody beats it, you'll win an extra point.
Hadi bakalım. White üç E dokuz. Güzel. Arkadaşlar şimdi müsaadenizle ben zaten yorumları yağdırırım. Bir sonraki bölümler yaparız. Hadi bakalım. Artı iki on beş. Evet. ismi olan ee, adı neydi ya? Birinci Monza, iki Silverstone, Silverstone piste gidiyoruz. İngiliz, İngiliz spor pisti. İngiliz'e ait bir motospor pisti. Çok güzel. Otomotiv dünyasına ait güzel bir Bentley. Bentley X P sekize ait güzel bir araba. Arabanın da çok güzel. Uf.
Hadi bakalım son bir e, pat, evet son bir tur kalırsa hadi bakalım. Şimdi son tura gidiyoruz. Son tura gidiyoruz. Ve sonra da yorumlara yağdırın. Bir sonraki bölümlerle teşekkür ederim.
This is it. The last lap.
seksen üç puanı aldık arkadaşlar. yetmiş yedi altıda seksen üç puanı hallettik. Ee, ne hızlı, hızlı ve öfkenin bir bakalım. Ben abi tamam tamam söyleyeceğim Emircan. Söyleyeceksin. Söylemezsen adam falan değilsin. Söyleyeceksin. Söyleyeceksin. Biraz ne yok artık aşk.
You finished in first place.
Evet. yirmi iki puan güzel. Hadi bakalım. Aa, hakemlikmiş. Pardon hakemlik. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada söylemeyi unuttum. Dediğim gibi burada evet hakemlikmiş pardon.
Not bad, but you'll need to work harder if you want to take first place.
Bir elli iki altmış güzel. Dördüncüyüm bu sefer. Hadi bakalım. Dördüncüyüm. Hadi bakalım. Let's go. Let's go. Let's go. İşin işarete sürmeyelim.
Now we're racing.
Welcome to Racing. Başlıyoruz. Yes. Yes. Bu kadar. Hadi bakalım.
Ben gidiyorum. Artık eve gidiyorum. Ben böyle kasabada kalamam. Hadi arabanızı çabuk getir. Mangal yapılmayacak kardeşim. Lütfen ıskanızı söndürün. Sönd. Hadi bakalım. Şimdi bakalım hangisiymiş bu paket. Okuyamıyorum ki. Evet. Monza. Monza. Silverstone. Silverstone. Eee Silverstone artı hakemlik artı bir tane de rookie kemer bitireceğiz. Sonra daha sonra da bitiyor.
With the fastest lap time, you could be in for an extra point.
Sen baban falan değilsin. Öldün. Ne? Berkat oğlum yapma. Yapabileceğin hiçbir şey yok baba. Sen niye cezaevinden çıktın ha? Kaçtın. Hı? Söyle bakalım. Bir daha evlendirtmiyorsun anne. Anneme sakın evlendirme. Üzgünüm bari. Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bekle, bekle bir dakika, bekle bir dakika, bekle, bekle bir, bekle bir saniye. Açıklayabilirim lütfen. Lütfen durun, durun lütfen. Lütfen durun. Durun lütfen. Cenaze. Cenaze ayrı araç. İşte bu kadar.
You're on your last lap.
Ve son turda hadi bakalım. Latin Geva zaten üç altmış beş saniye saniye üç saniye saniye altmış beş saniyesi fark var. Hadi bakalım. Evet, zaten trafiğin e, otuzuncu bölüm e, Audi Audi A sekizin otuz bir, e, ondan sonra daha sonra da otuz, otuz ikinci bölümle e, adı neydi ya? Audi versus. Bentley olacak. Audi versus. Bentley bitireceğiz. Sonra otuz üçüncü otuz üçüncü tam bölümü zaten kariyerinin otuz, otuz, otuz üçüncü bölümde kariyerinin canlı yayını salonuna çıkışı arkadaşlar. Çıktıktan sonra da P M otuz dört, Sevlik otuz beş, eee Lisle M P otuz altı, Intercontinental otuz yedi, e, pardon. Bir, bir, bir daha bakacağım bu sefer, hadi bakalım. Eğer karımı öldürenlere ölür. Anlıyor musunuz? Arif Memi, Memik'e ait artık ölüyor. Öldü, öldü, öldü. Bu mekanı başlatın. Başlatın mekanı. Mekanı başlatın.
Great driving. You've won the race.
Evet, zaten söyledim arkadaşlar. Ne? Bir dakika. Yoksa White bir elli bir. Bakayım. Oo, White on iki, on iki, otuz iki, on sekiz, otuz iki, on, on iki, on iki, on sekiz ve yedi şekilde. Hadi bakalım. Şimdi sonuna geliyoruz. Sebring'e bitiyoruz. Hadi bakalım. İş gibi. Görüşürüz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam et, devam et, devam etmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü ya-, yayını ara vermeyeceğiz. Ara vermiyoruz arkadaşlar. Ara vermedik için rahatça oyunu bitirebiliriz.
Pole position. A great place to start the race.
Bir kırk beş yetmiş dokuz güzel. Bir kırk beş yetmiş dokuz güzel. O birinci baba birinci. Yes. Hadi başlıyoruz. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go.
Hadi bakalım. Şimdi trafikleri hemen hızlıca bir bakalım, bir durumuna bakalım. Hangisini yaparız bilmiyorum ama artık e, Windows ona veda etme zamanı geldi artık ve ben bundan sonra da Windows on bire yükle-, yüklemeyi düşün-, düşünüyorum zaten. Zaten hem, e, benim kasamda aynı şekilde Windows ona yükle, yüklü zaten yakında on bire aktarması için hazırlamam lazım arkadaşlar. Çünkü bir iki tane yüz binime aktaracağım arkadaşlar. yüz binime aktardıktan sonra da hemen bilgisayarıma takacağım arkadaşlar. Bilgisayardan sonra bir sonraki bölümlerle canlı yayın yayınlarla kamerasız oynayacağım. Bakalım kamera, kamerasızla bakacağız arkadaşlar. Yorumlar yazdırın. Bir sonraki bölüm kamera olmayan challenge yaparız. iki, dört, altı. iki, dört, beş ben daha altı kişiyiz. Hadi bakalım altı kişiyiz. Zaten çok yakında paramla olsa gidip de eee, ben önüm, önüm, önümü, önümüz, önümüzdeki hafta ben taşınacağım arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde taşınacağım arkadaşlar. Önümüzdeki ya da ertesi güne taşınacağım arkadaşlar. Hafta bir veya iki hafta olabilir. Artı artı gidebilir. Artı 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 gidebiliriz. Yorumlar yardırın, bir sonraki bölümlerle yapabiliriz. Hadi bakalım. Yayınımızı izliyoruz.
You set the pace with the fastest lap of the race.
bir kırk dokuz elli dört. bir kırk dokuz elli dört. Güzel. Şimdi trafiğimize bir bakalım. Bakalım kaç türlü yarışımız var burada. Bir ayrıca tur varsa o zaman yine bir türlü. Aynı şekilde bir tur yaparız. Trafiğinin otuz, otuzuncu bölümde otuz bir trafik otuz, e, e, yirmi dokuz bir bakayım. otuz trafik otuz bir Audi A sekiz ve otuz iki Audi, Audi versus Bentley olarak da bitireceğiz. Daha sonra bütün kısa ve yayınlarımızı ara vermeden, vermeden, hız kesmeden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümlerle S bir ikinin, e, önce P B'nin otuz dördüncü bölümle yapabiliriz. otuz dördüncü bölümlerle beraber yaparız. Hadi bakalım. Yayınımızı ara verm-, yayınımızı hiç ara vermeden yorumlara yandırın.
This is it. The last lap.
En son turdayım. bir kırk yedi on üç, bir kırk yedi on üç, bir kırk yedi on üç. bir kırk yedi on üç. Burada telif yemek istemiyorum. O yüzden müziksiz açacağım o yüzden arkadaşlar. Tutuklama kararı almak istiyoruz. Sadece evet trafiğe bakalım. Trafiğin kaçıncı bölümü? otuzuncu evet. Gümüşhane yirmi dokuz, yirmi dokuzuncu Gümüşhane'den tüm Gümüşhane'den selamlarımızı iletelim. Gümüşhane takipçilerden selamlarımızı iletelim. Hmm. Hmm. Hadi bakalım şimdi yarışımıza geçeceğiz arkadaşlar. Hepsi, hepsi tık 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 bitireceğiz. Daha sonra da videoyu bitireceğiz. Hadi bakalım hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve geliyorum. Bakalım, ee, bakalım kaç puan alabiliriz. Hadi bakalım. Ne oldu? Aptal. Pis aptal.
Fantastic! A top three finish.
Yes. İkinci. Hadi bakalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve otuz dokuz puan bitirdik. Oo. Hayırlı olsun hepimize. Hepinize hayırlı olsun. Ve patla açtık. Bu kadar. Evet arkadaşlar bir sonraki bölümlerle trafik yapacağız ama ama arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Ee, üç, altı, on iki, on sekiz, on sekiz turu yarışımız var arkadaşlar. on sekiz turunun yanın pardon e, zaten söyleyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm trafiğinin otuzuncu bölümü yani Hakkari özelimize selamlarımızı ilettikten sonra da hoşçakalın, görüşmek üzere. Bye bye.